Bu ülke kalkınacaksa kız öğrencilerimiz okuyacak. Bunun başka hiçbir ihtimali yok. Siz okuyacaksınız, ayaklarınızın üstünde duran birer birey olacaksınız. Bu ülkeyi sizler kalkındıracaksınız.
Zamanınızın ne kadar değerli olduğunun farkına varın.
Hepinizde bir miktar şu korkunun olduğunu biliyorum. Ya yapamazsam, ya başaramazsam, ya insanları, bana güvenenleri, ailemi, kendimi mahcup edersem, ya hayallerime ulaşamazsam, ya hedeflediğim üniversiteye, bölüme gidemezsem, ya istediğim puanı sıralamayı alamazsam.
Ülkenin durumu da malum. Hayat pahalılığı hepimizi etkiliyor. Harbiden hepimizi etkiliyor fazlasıyla.
Arkadaşın en güzel çağında on sekiz yaşında, üniversite hayatında, üniversitede, üniversite hayatı yaşarken sen en güzel çağını bir daha çöp edeceksin.
Okuyup ne yapacağız diye bir şey yok. Biz başka şansı olmayan insanlarız. Bizim okumaktan ve kendimizi eğitim anlamında, kariyer anlamında geliştirmekten başka bir seçeneğimiz yok.
Yani bu durumları ileride siz düzelteceksiniz arkadaşlar belki de. yirmi sene sonra, otuz sene sonra belki siz düzelteceksiniz. Hatta yirmi otuza gerek yok. on sene sonra siz düzelteceksiniz.
Ama kazanmazsan arkadaşların gittiği zaman arkasından böyle öyle bir üzüleceksin ki, öyle bir üzüleceksin ki arkadaşlarının seneye üniversitede, üniversite hayatı yaşarken sen <laughs> T Y T, A Y T denemesi çözeceksin. Yazık günah.
Bambaşka meslekler çıkacak ortaya belki on on beş sene sonra. Onun ilk öncüleri siz olacaksınız ve belki de siz tanıtacaksınız. Ya biraz büyük düşünün ya. Vallahi.